Ben normal vicdanlı bir insanın ne yapacağını düşünüyorum ya. Yani ben karmaşık bir şey de anlatmıyorum.
Yok tabii.
Şimdi biz etrafımıza baktığımızda pırıl pırıl çok kaliteli, üç boyutlu sinemadan daha kaliteli bir görüntü görüyoruz. Şu kadarcık etten oluşuyor. Bak daha dünya böyle bir sinema yapamadı.
Tabii.
Değil mi?
Evet.
En kaliteli filmlerde, en kaliteli çalışmalarda bile bunu göremiyoruz. Müthiş bir üç boyut var. Yani o kadar inandırıcı, o kadar mükemmel ki her gören zaten gerçek zannediyor beynindeki görüntüyü.
Evet.
Anlasak da hatta anlayamayacakları derecede birçok kişi o kadar net oluşuyor ki görüntü kavrayamıyor hakikaten. Anlasam da kavrayamıyor. Olur mu ya diyor, duruyorsun işte. Halbuki beynindeki görüntüyle konuşuyor. Bir de beyinde görüntüyü bir varlığın gözsüz görmesi ne demek ya? Ya çok büyük olay. Gözü yok. Hiç göze ihtiyacı olmadan elektriği görüntü olarak görüyor.
Evet.
Bir de elektriğe nasıl bakıyor o da acayip. Nereden bakar elektriğe? Çünkü sinirler gelen çok hafif, amperi çok düşük, wattı çok düşük bir elektrik akımı. Karma karışık bir görüntü geliyor gözlerden. Çok bulanık ve flu bir elektrik akımı. Yani o kaliteli bir elektrik gelmiyor.
Evet.
İsterse gözde, beyne giden siniri efendim görüntü haline getirsinler, ekrana taşısınlar. Çok bulanık olacaktır.
Tabii evet.
Bilimsel yöntemle yapabilirler bunu, yapsınlar. Bu netliğin binde biri olmaz.
Evet.
Son derece bulanık olur. Kardeşim, buradaki görüntü müthiş net. Üç boyutlu netlikte.
Tabii hocam evet maşallah.
Renkler mükemmel. Dışarıda renk yok, beynimde renk var.
Evet.
Dışarıda ışık yok, beynimde ışık var. Dışarıdan dalgayı alıyor, ışığı almıyor beyin.
Evet.
Yani göz, göze gelenler dalga.
Evet hocam.
Işık değil.
Evet.
Millet ışık geliyor, ışık gelmiyor.
Evet.
Dalga geliyor. Simsiyah dışarısı. Dalgayı alıyor göz, ters çeviriyor nasıl yapıyorsa. İşte gözdeki yapının gereği olarak merceğin etkisiyle. Karanlık, simsiyah. O kimyasal enerjiye dönüşüyor. Elektrik enerjisine dönüşüyor.
Evet.
Beyne geliyor. Çok bozuk ve flu, simsiyah bir alemin görüntüsü. Aydınlık değil. Yani o bir kere öyle bir olay yok.
Evet.
Simsiyah bir alemin e, dalga boyuna meydana getirdiği elektrik akımı. Yani fotonların çarpmasıyla meydana gelen elektrik akımı. Simsiyah.
Evet.
Ruh hem ışığı hem rengi sağlıyor.
Maşallah.
Maşallah.
Yani simsiyah bir şey yok.
Evet.
Tabii.
Dışarıda bir şey yok.
Tabii.
Saydam ve simsiyah, renksiz.
Evet.
Hepsi söylüyor bilim adamların, tamamı söylüyor, böyle diyorlar.
Evet.
Evet.
Sadece foton geliyor göze, o kadar. Fotonlar çarpıyor. Fotonlar mercan etkisiyle ters dönüyorlar, çarpışı. O fotonlar elektrik enerjisine dönüşüyor. Siyah, simsiyah, elektrik enerjisi de simsiyah
Evet.
e, bir sinirin içerisinde gidiyor. Çok zayıf amperi, wattı çok düşük. Ruh geliyor elektriğin üstüne. Aslında elektriğe ihtiyacı olduğundan değil de aklımızı alsın diye.
Tabii hocam. Evet.
Evet. Dediğiniz gibi.
Hakikaten.
<laughs> Yani öyle zayıf bir elektriğe ruhun ihtiyacı. Zaten oradaki elektrik işine yaramaz ruhun.
Evet.
<laughs> Bayağı bulanık yani.
Evet.
Hiçbir işine yaramaz.
Evet. Tabii.
Yani eğer ona tabi olursa ruh göremez zaten.
Tabii. Evet.
Ya bayağı kötü görüntü meydana gelir yani.
Evet.
Ses de çok kalitesiz olur. Görüntü de çok kalitesiz olur. Ama ruh Allah'ın dilemesiyle son derece net, üç boyutlu, gerçeğinin aynısı olan, tıpkısı ama olan bir görüntüyü görüyor.
Maşallah.
Neyle? Gözsüz.
Evet. Evet.
Boş. Bir boşluk var. Belki bizim bilemediğimiz bir elektrik akımı şeklinde. Yani ruhun varlığı şu an bilinmiyor.
Evet.
Evet.
Yani tespit edilen bir şey yok. Elektrik akımı gibi bir şey de bilinmiyor.
Tabii.
Boşluk şeklinde. Allah'ın yarattığı bir kudret, güç. Hem rengi görüyor, hem de pırıl pırıl ışığı. Mesela şu an görüyoruz.
Tabii.
Herkes ekranda beni seyrediyor. Beynin içindeyim herkes.
Evet. Evet hocam.
Herkesin beyninin içindeyim. Ve maşallah önden efendim chocolates.
Maşallah.
Çok şahane. Efendim. Bak e, kameralar benden gitti. Günahım değil mi ses? <laughs>
Allah afiyet versin.
Efendim herkes yutkunuyor ama <laughs> ne yapabilirim yani?
Allah afiyet versin.
<laughs> En fazla size de ikram edebilirim. <laughs> Evet. Şimdi böyle bir sisteme biz ne diyelim? Ne anlaşılır? Yani normal akılda bir insan ne der? Ve sürekli bir kanaldan e, video film gibi akıyor görüntü.
Evet.
Yani yani sürekli bir akış var. Yani bir yerden gelip bir yere doğru giriyor, akıyor. Bir görüntü akışı var.
E bir güç yapmış bunu. Büyük bir güç yapmış bu görüntüyü. Önceden hazır, hazır olarak geliyor.
Evet.
E ne diyeyim ben peki? Ne denebilir normal bir akılda bir insan? Bir, büyük bir güç yarattı diyoruz.
Evet tabii ki.
Kur'an'a baktığımızda bu büyük gücün isminin Allah olduğunu görüyoruz. Allah yarattı diyoruz. Şimdi bizi yaratınca ya bayağı emek verilmiş. Yani Allah'ın emeğe ihtiyacı yok da bayağı emek verilmiş.
Evet.
Fotonlardan tut, atomdan, kromozomlardan çık. Ne, yani saymayla bitecek gibi değil. Muazzam emek verilmiş. Bilgisayarlar yaratılmış, kadehler yaratılmış, kitaplar yaratılmış, Kur'an yaratılmış, harfler yazılmış. Bilgisayarların içerisine milyarlarca bilgi konmuş. Şimdi ben makul olarak ne diyeyim bu durumda? Bir amaçla yaratıldığı anlaşılıyor.
Tabii.
Çünkü amaçsız tek bir tane bir şey göremedim
Evet hocam.
dünyada. E, bir de insan var. E, insan amaçsız <laughs> dediğinde yani çok şiddetli bir aptallık meydana gelmiş olur o zaman.
Evet.
Tabii.
Tamam amaçlı diyorsun. Hatta insanın gözü, burnu, dişi her şeyi amaçlı. Saçları da amaçlı. Karaciğeri, dalağı, kalbi, kalp kapakçıkları, değil mi?
Evet tabii.
Karaciğerin içindeki sistem, enzim sistemleri hepsi amaçlı. E, insan da amaçlı işte.
İnşallah.
İnsanın amacı da Kur'an'dan öğreniyoruz. E, Kur'an'a baktığımızda da dinin dünyaya hakim olması gerektiğini görüyoruz. Kur'an'da hitap edilen bir Müslüman topluluğu var, bir tane.
Evet.
Cemaatler, tarikatlar, mezhepler diye bir şey yok.
Evet hocam.
Bir tek bir tane ümmet var, Müslüman ümmet var, o kadar. Sadece onlara hitap ediyor Allah. Ve İttihat-ı İslam'ı Allah müteaddit derecelerde açıklıyor ayette. Farz olduğunu söylüyor. En büyük farz. E bakıyoruz adamlara, bu açık farzı, bu büyük farz, en büyük farzı söylemekten şiddetle kaçınıyorlar. Ya sadece söyleyecek, bak gayret etmesine de gerek yok yani. Var da, yani gayret etmese bile söyleyebilir. Der ki ya ben İttihat-ı İslam istiyorum der. Her gün bir kere diyebilir.
Evet.
Evet.
Akşama kadar dırdır boş boş konuşuyorlar değil mi birçok
Tabii.
Tabii.
kişi?
Tabii.
Evet.
Doğru.
Ya bir kere diyecek, diyecek ki İttihat-ı İslam ben istiyorum diyecek.
Tabii.
Evet.
Bak İttihat-ı İslam'ı istiyorum. Üç kelime.
Tabii. Evet.
Gerek duymuyorlar. E öyle olunca Mehdi'yi de istemiyor tabii.
Tabii.
İsa Mesih'i de istemiyor.
E, o istemeyince duruyor mu peki?
Yok tabii ki.
<laughs> Durmuyor.
<laughs> Tamam.
İstememek başlarını belaya sokacak.
Tabii evet.
Çok büyük belaya sokacak başlarını. Ahirette. Dünyada da başlarını belaya sokar. Ahirette de sokar. Allah esirgesin. Allah'tan bir felaketle, büyük bir felaketle başlarını belaya sokar. Üslupları da çok bozuk oluyor bazı insanların. Allah'tan kalbi uzak olursa, sevgisi uzak olursa bozuk oluyor.